Merhaba, bugün günlerden cumartesi, video çekmenin gününe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz internet ile dolaşım yapmak. Dolaşım yaparken uygulamanızı iyi bir şekilde kontrol etmeniz gerekir. Bununla ilgili de gerekli çalışmalarda gerekli yöntemler de mevcuttur. Bununla ilgili gerekli sayfalar da mevcuttur. Bununla ilgili de geniş geniş konulu sayfalar da mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli kurumlar da mevcuttur. Bununla ilgili örneğin Google Play ile ilgili bilgilerde sayfa girişlerde girişinde sağ tarafta bildirim kısmında görünür. Yani bildirim kısmında güncelleme olduğunu gösteren düğme vardır. Bununla ilgili gerekli çalışmalar mevcuttur. Kusura bakmayın, bir dakika. Çekin lan! Kusura bakmayın. Devam edebiliriz. Bugünkü konumuz internetin güvenlikle ilgilidir. Bu güvenlikle ilgili ise sayfalarda mevcuttur. Bununla ilgili de gerekli çalışmalar da <laughs> mevcuttur. Örneğin bildirim geldikten sonra yapmanız gereken şudur. Telefon numarası kişiye ait olması gerekir. Kişiye telefon numarası doğruysa güvenlik kodu gelir. Yani güvenlik kodu onay kodu olur. Bununla ilgili de gerekli bilgiler de mevcuttur. Güvenlik kodu olan uygulamalar da vardır. Bununla ilgili de gerekli mevzuatlar da mevcuttur. Sizinle ilgili ise bilgi açıklama kısmında olur. Bununla ilgili gerekli uygulama telefonunuza uygunsa uygun olduğunu işaret edebilir. Uygunsuzsa kırmızı ışık verir. Bununla ilgili gerekli mevzuatlar da vardır. Gerekli kurumlar da vardır. Bununla ilgili eğer sorun varsa bildirebilirsiniz. Bildirmek için de gerekli Koşullara da bakmanız gerekir. Bununla ilgili de gerekli yöntemler de vardır. Örneğin bildirim yapacağınız uygulamanın sağ üst köşede 3 nokta vardır. 3 noktanın en aşağısında bildir diye yazısı vardır. Bildir yazısında hangi koşula uygunsa, yani bildirmeniz gereken koşul hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. İyi hafta sonları dilerim. İyi izlemeler ve iyi maçlar dilerim. İyi günler.